Merhaba arkadaşlar, Öğretmen TV'ye hoş geldiniz. Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi Çocuk Gelişimi Bölümü 2. sınıf Güz dönemi derslerimizden birisi olan Çocuk Psikolojisi ve Ruh Sağlığı dersimizin ikinci ünitesiyle beraberiz. İkinci ünitede zeka gelişimi ve bozuklukları konusunu ele alacağız arkadaşlar. Öncelikle zeka nedir? Ondan biraz bahsedelim. Zeka, akıl yürütme, planlama, amaçlı bir biçimde hareket edebilme, mantıklı düşünebilme, neden sonuç ilişkisi kurabilme, karşılaşılan sorunları çözebilme becerisi gibi birçok işlevi içinde barındıran genel bir tanımlamadır aslında. 6 yaşından küçük çocuklarda zeka kavramı yerine bilişsel gelişim terimi kullanılmaktadır. Bilişsel gelişim ise sosyal ve kişisel gelişim, ince motor gelişimi, kaba motor gelişimi, dil gelişimi alanlarında değerlendirilmektedirler. Bir çocuğun bilişsel gelişimi değerlendirilirken tüm gelişim alanları birlikte değerlendirilerek toplam bir gelişim puanı ortaya çıkar. Bilişsel gelişim testleri 0-6 yaş aralığında kullanılabilir arkadaşlar. Türkiye'de geçerliliği ve güvenilirliği olan testlerden bazıları ise şunlardır. Lütfen bunları unutmayalım. Sınavda soru olarak görebiliyoruz zaman zaman. Denver 2 Gelişim Tarama Testi. AKTE yani Ankara Gelişim Tarama Envanteri. Bayley Çocuklar için Gelişim Envanteri. Vineland Uyum Davranış Ölçeğidir. Bunları temelde 4 olarak sayabiliriz. İlk bilmemiz gereken en önemlileri arasındadır bu 4 tanesi arkadaşlar. Gelişim testleri zeka testleri değildir. Buna öncelikle dikkat edelim. Çocuğun test esnasındaki gelişim düzeyi hakkında bilgi verir. Ayrıca gelişim takibinde de kullanılabilir bu testler. Ülkemizde okul çağı çocukları ve ergenler için en yaygın kullanılan zeka testlerinden bazıları ise şunlardır arkadaşlar. Yine dikkatinizi çekmek istediğim bir nokta. Ülkemizde okul çağı çocukları ve ergenler için en yaygın kullanılan zeka testlerinden bazıları nelerdir? Onları görelim. Wechsler çocuklar için zeka ölçeği. Stanford Binet zeka ölçeği. Kent EGY zeka testi.
Leiter zeka testi. Bu 4 tanesi ülkemizde okul çağı çocukları ve ergenler için en yaygın kullanılan zeka testlerinden aslında ilk 4 tanesidir diyebiliriz. Zekayı değerlendirirken gelişim testleri ve zeka testleri sadece yardımcıdır arkadaşlar. Ana değerlendirme çocuğun uyum becerisine göre yapılmaktadır. Bu da önemli. Normal çocuk gelişimi genellikle 4 aşamada sınıflandırılmaktadır. Nedir bu yaş aralıkları? 0-2 yaş arası, 2-5 yaş arası, 6-11 yaş arası, 11-18 yaş arasıdır. Bu 4 aralıkta çocukların bilişsel becerileri, ilgi alanları, sosyal ve duygusal gelişiminde farklılıklar olmaktadır. Çocukların gelişiminde normalden sapmaları tespit etmek için normal gelişim dönemlerinin iyi bilinmesi gerekmektedir arkadaşlar. Normal gelişim süreci içerisinde ise çok dikkat etmeliyiz ki kritik dönemler ve hassas dönemler vardır. Burayı biraz açacak olursak, kritik dönem belirli bir fonksiyonun gelişimi için aniden başlayan ve biten sınırlı bir süreyi anlatır arkadaşlar. O fonksiyonların bu süre içinde gelişimi olmazsa şayet bu fonksiyonları daha sonra kazanmak ne yazık ki son derece zordur ve hatta bazen imkansız olabilir. Örnek verecek olursak, yaşamın ilk 5 yılı çocukta özellikle dil kazanımı için kritik bir dönemdir arkadaşlar. 5 yaşına kadar dil gelişimi olmayan çocuklarda sonraki yıllarda normal bir konuşma kazanımı ne yazık ki olmaz. Erken yaşlar görme gelişimi için de önemlidir bu arada. Katarakt olarak doğan bebeklerde yapılan çalışmalarda yaşamın ilerleyen dönemlerinde katarakt ortadan kaldırılsa bile normal görme geliştirmedikleri bulunmuştur. Yani kritik dönemi geçirmiştir çünkü artık. Peki hassas dönem ile ilgili biraz açacak olursak nelerden bahsedebiliriz? Hassas dönem ise çocukların belirli bazı becerileri kazanmasının en kolay olduğu zamandır arkadaşlar. Kritik döneme benzer bir şekilde optimal bir gelişme zamanıdır aslında. Fakat daha net bir ifadeyle daha yavaş başlayıp biten ve iyileşmeye daha uygun olan maksimum hassasiyetin olduğu bir zaman olarak anlaşılabilir aslında hassas dönem. Nasıl bir örnek verebiliriz? Örneğin ikinci dil öğrenimi 6 yaşından önce daha kolaydır. Ancak herhangi bir yaşta da tabii ki imkansız değildir.
Mesela ana dili Türkçe olan bir çocuğun ikinci bir dil olan İngilizce örnek verelim. 6 yaşından önce İngilizceye maruz kaldığında öğrenmesi çok daha kolay ve hızlıdır. Fakat 6 yaşından sonra da, yani 30 yaşında, 40 yaşında, 20 yaşında da tabii ki insanlar İngilizceyi yine öğrenebilirler ama o zamanki kadar kolay ve çabuk aynı seviyede olmaz. Ne zaman zeka geriliğinden bahsedilir peki? Zeka geriliği terimi 3 ölçütle tanımlanır arkadaşlar. Günlük yaşama uyum becerilerinde gerilik, bilişsel işlevlerde gerilik ve uyumsal ve bilişsel eksikliklerin gelişiminde evre sırasında, gelişimsel evre sırasında başlaması. Uyumsal ve bilişsel eksikliklerin gelişimsel evre sırasında başlaması. Bu zeka geriliği terimini 3 ölçütte tanımlayabiliriz. Zeka geriliği gelişimsel dönemde başlar arkadaşlar. Başka bir deyişle bilişsel gelişimde görülen yetersizliklere ait belirtilerin 18 yaşından önce başlaması gerekmektedir. Zeka geriliği olan çocuklardaki en temel özellik öğrenmeleri yaşıtlarından geridir arkadaşlar. Bunu unutmayalım. En temel özellik, zeka geriliği olan çocuktaki en temel özellik öğrenmelerinin yaşıtlarından geri olmasıdır. Bunu lütfen unutmayalım. Zeka geriliği olan çocukların klinik şikayetlerini ise şu şekilde özetleyebiliriz arkadaşlar. Konuşma, ki en sık konuşmada gecikme şikayetiyle başvurulur. Bunu da lütfen unutmayalım. Konuşma en sık gecikme şikayeti başvurusudur zeka geriliğinde. Öz bakım becerileri, algı, biliş, konsantrasyon ve hafıza, duygu, hareket ve davranış ve okul öncesi dönem belirtileri belli başlı zeka geriliği olan çocukların klinik şikayetleridir ama en başta konuşma gelir. Tekrar altını çiziyorum. Zeka geriliği olan bireylerdeki özellikler nelerdir peki? Konuşmada gecikme, altını az önce çizmiştim, çok önemli. Motor gelişim basamaklarında gecikme, tuvalet kontrolünde sorunlar, öğrenme güçlüğü, okuma ve yazmayı öğrenmede gecikme, davranış problemleri, komutlara uymama, dikkat ve hafıza sorunları, öz bakım becerilerinde gerilik, yaşıtları ile uyum sağlayamama. Bunlar zeka geriliği olan bireylerdeki belli başlı özellikler olarak karşımıza çıkar.
Zeka geriliği olan bir çocuğun sadece okuma yazmada gerilik değil, konuşma gecikmesi, öfke kontrolünde sorunlar, saldırgan davranışlar, öz bakım becerilerini yapamama, dikkat eksikliği, unutkanlık, öğrenmede güçlük gibi pek çok belirti ile karşımıza gelebileceği unutulmamalıdır diyoruz. Zeka geriliği tanısı nasıl konur peki? Çocuğun konuşma, motor hareket, öz bakım becerileri, okuma yazma becerisi, sosyal işlevselliği gibi eksik kaldığı tespit edilen durumları içeren ayrıntılı bir öykü alınır öncelikle. Sonrasında standartize zeka testleriyle zeka seviyesi belirlenir ve çocuğun toplumsal, sosyal yaşama uyum becerileri değerlendirilir. Bu üç temelde zeka geriliği tanısı konulması için kullanılır arkadaşlar. Peki zeka geriliği neden oluşur? Zeka geriliğine neden olan durumları aslında 3 kategoride net bir şekilde sınıflandırabiliriz. Doğum öncesi yani prenatal nedenler, doğum sırası yani perinatal dönemde meydana gelen nedenler ve doğum sonrası yani postnatal dönemde meydana gelen nedenler. Doğum öncesi, doğum sırası ve doğum sonrası. Neden oluşur? Bunları da birazdan açacağız. Zeka geriliğini önlemek için bu bozukluğa neden olan durumları iyi saptayıp erken dönemde müdahale etmek gerekir arkadaşlar. Peki bu doğum öncesi, doğum sırası ve doğum sonrasında zeka geriliğine sebep olan nedenler nelerdir? Onlara bir göz atalım. Doğum öncesi nedenler. Bu arada temelde zeka geriliğine neden olan bu üç dönemdeki nedenlere de lütfen dikkat edelim. Soru gelme ihtimali var. Genetik, şimdi doğum öncesi nedenler. Genetik hastalıklar. Bu grupta hastalığın oluşumunda genler sorumludur. Örneğin Down sendromu yani Mongolizm, Prader-Willi sendromu, Fragile X sendromu, Turner sendromu, fenilketonuri gibi genetik hastalıklar sayılabilir arkadaşlar. Gebelikte annenin geçirdiği enfeksiyonlar, kanama, çoğul gebelik, anne karnında bebeğin radyasyona maruz kalması, gebelikte annenin yetersiz beslenmesi, gebelikte annenin alkol alımı, konjenital hipotiroidi yani tiroid hormonu eksikliği doğum öncesi belli başlı zeka geriliği nedenlerinden diyebiliriz. Doğum sırasında meydana gelen nedenler ise doğum travması yani zor gerçekleşen bir doğum, doğumda beynin oksijensiz kalması, buna asfiksi, hipoksi deniyor.
Düşük doğum ağırlığı yani erken doğum ya da ve yeni doğan sarılığı doğum sırasında meydana gelen zeka geriliğine sebep olan nedenler olarak karşımıza çıkıyor. Peki doğum sonrası nedenler nelerdir? Beyin enfeksiyonları, menenjit, ensefalit gibi. Hipotiroid yani tiroid hormonu eksikliği, fenilketonuri, metabolik hastalık gibi birçok tıbbi hastalık durumu. Uzun süreli ve ağır havale geçirme, ileri seviyede olan beslenme yetersizlikleri, kafa travmaları, uzun süreli kurşun maruziyeti. Bunlar ise doğum sonrası nedenler olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Peki bu arada bir notla devam etmek istiyorum. Türkiye'de yeni doğan tarama programı kapsamında yeni doğan bebeklerin topuk kanında fenilketonuri, hipotiroidi, biyotinidaz eksikliğine bakılmaktadır. Bu üç hastalık da tedavi edilebilir zeka geriliği sebeplerinin başında gelir arkadaşlar. Erken dönemde tanınıp tedavi edilirse bu nedenlere bağlı zeka geriliği önlenmiş olur. Bu da çok önemli bir erken teşhistir. Zeka geriliği bozuklukları nelerdir peki? Zeka geriliği olan bir çocukta eğitim ve öğretimin planlanması için önce zeka geriliğinin şiddeti sınıflandırılmalıdır. Zeka geriliğinin şiddeti ise şu şekilde sınıflandırılır. Hafif zeka, zeka puanı 50 ila 69 arasında çıktı ise. Orta zeka, zeka puanı 35 ila 49 arasında çıktı ise. Ağır seviye, zeka puanı 20 ila 34 arasında çıktı ise ve çok ağır seviye ise zeka puanı 20'nin altında ise. Zeka puanı 70-80 arasında olanlar ise sınırlı düzeyde mental kapasite olarak adlandırılır. Buradan da soru gelme ihtimali var. Zeka puanı hangi aralıkta çıkanlar orta seviye zeka geriliğine sahiptir gibi bir soru görmemiz olası. O yüzden dikkat edelim arkadaşlar. Zeka seviyesine göre kazanılan bilişsel beceriler nelerdir peki? Hafif düzey %85. Genellikle ilkokul dönemine kadar tanınmayabilir. Okuma yazmayı öğrenebilir. Yetişkinlikte uygun destekle bağımsız yaşayabilir, kendi bakımını yapabilir. Ergenlik sonuna doğru yaklaşık 6. sınıf seviyesi düzeyinde akademik beceri edinebilir. Konuşmada hafif düzeyde gecikme olsa da büyük oranda gelişmiştir arkadaşlar. Orta düzey %10. Akademik olarak uygun eğitimle 2. sınıf düzeyine ulaşabilir.
Konuşma gelişir ancak gecikmiştir. Hem alıcı hem de ifade edici dil geridir. Kendi kendine bakabilme konusunda eğitilebilirler. Erişkinlikte uygun denetimle yarı vasıflı işlerde çalışabilirler. Orta düzeyde zeka seviyesine sahip kişiler. Ağır düzey %4. Konuşma çok az gelişir. Genellikle kelime düzeyindedir arkadaşlar. Motor becerilerde gerilik çoğunlukla vardır. Kendi kendine bakımını yapamaz. Öz bakım becerileri dahil birçok alanda yardım gerekir. Gözetim altında basit işlere yardım edebilir. Okuma, yazma öğrenemezler. Çok ağır %1-2. Ağır nörolojik hastalıklar eşlik eder. Sürekli yardım, bakım ve denetime ihtiyaç duyarlar. Kendi kendine bakımını yapamaz. Konuşma çoğunlukla gelişemez. Tuvalet ve beslenme alışkanlıkları da çoğunlukla kazanılamaz. Büyük çoğunluğunda erken yaşta ölüm sık rastlanmaktadır arkadaşlar. Burada bir notla devam etmek istiyorum. Zeka geriliği derecelendirmesi uyum becerilerine ve zeka puanına göre yapılır. Hafiften çok ağıra doğru gittikçe konuşma azalır, kendi kendine bakabilme becerisi azalır, başkalarına bağımlı yaşama sıklığı artar, motor becerilerde yetersizlik artar arkadaşlar. Peki zeka geriliği olan çocukla neler yapabilirim? Aşağıda bir takım öneriler var. Bu bireylerle çalışan kişiler için bu öneriler yol gösterici olabilirler. Olduğu gibi kabul et, eksik olduğu yönleri tespit et, gelişim destek önerilerinde bulun, gelişim destek önerilerinde bulun. 2 defa yazmışız. Etkinlik eğitim materyali kullan, etkin eğitim materyali kullan, aileyle işbirliği içinde ol, belirli aralıklarla takibini yap ve ailelere yol gösterici ol şeklinde sıralayabiliriz arkadaşlar. Peki zeka geriliğinden şüphelendiğim bir çocuğa ne yapmamalıyım? Buna dikkat edelim lütfen. Etiketlememeliyiz, normalleştirmemeliyiz, eksikliği düzeltmek için fazla yüklenmemeliyiz, tedaviyi tek başına yapmamalıyız, bir ekip halinde çalışmalıyız ve utandırmamalıyız arkadaşlar. Zeka geriliğinden şüphelendiğimiz çocuklara bunları yapmamamız gerekiyor. Peki zeka geriliğinin tedavisi nedir? Zeka geriliğine yönelik bilinen bir ilaç tedavisi yoktur. Öncelikle bunda bir hemfikir olalım. İlaç tedavisi eşlik eden tıbbi ve psikiyatrik durumlar için kullanılmaktadır.
Ana tedavi ise bireyselleştirilmiş özel eğitim programı olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Peki bu tedavi neleri kapsar? Bireysel özel eğitim, ailenin psikoeğitimi, aileler için beceri eğitimi, eşlik eden tıbbi durumların tedavisi, mesela fenilketonuri, hipotiroidi tedavisi gibi. Eşlik eden psikiyatrik durumların tedavisi, çocuğun sosyal ortamının desteklenmesi, okul ortamının düzenlenmesi, zorlayıcı davranışlar için davranış müdahalesi, mesleki terapi, dil ve konuşma terapisi. Bunlar belli başlı uygulanan tedaviler olarak karşımıza çıkıyorlar. Peki, tedavinin hedefleri nelerdir? Onlara göz atalım. Zeka geriliğinin geri dönüşümlü nedenlerini tanımlamak ve tedavi etmek. Çocuk ve aile için bu durumu daha yaşanılır hale getirmek. Sağlıklı gelişmeyi mümkün olan en geniş bağımsızlığa doğru taşımak. Bunlar tedavinin hedefleri olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Zeka geriliği tedavisi ayrı bir önem taşımaktadır. Çünkü az önce de söylediğim gibi bilinen bir ilaç tedavisi yoktur zeka geriliği ile ilgili. Tedavide amaç işlevselliği olabilecek en üst düzeye taşımaktır. Bu nedenle tanı konduğu andan itibaren tedavi başlamalı, tedavi multidisipliner bir yaklaşımla yapılmalı ve çocuk her yönden desteklenmelidir arkadaşlar. Bu bütün multidisipliner yaklaşım zeka geriliğinin tedavisinde çok önemlidir. Peki erken müdahale neden önemlidir? Ne kadar erken müdahale edilirse işlevsellik o oranda artar arkadaşlar. Kendi kendine yetebilme ve bağımsız yaşayabilme becerisini daha fazla kazanır. Erken müdahale çalışmaları aynı zamanda önleme çalışmalarını da içermektedir. Peki önlemeden bahsetmişken zeka geriliğine yönelik önleme çalışmaları nelerdir? Onlara bakalım. 3 madde halinde bakacağız. Birincil, ikincil ve üçüncül önleme olarak. Birincil önleme. Zihinsel yetersizlik ortaya çıkmadan önce oluşumunu önlemeye yönelik önlemler neler olabilirler? Beslenme durumunun iyileştirilmesi, sağlık tesislerinin gelişmesi, doğum öncesi, doğum ve doğum sonrası bakımda iyileşmeler, genetik hastalık riski olan ailelerin eğitimi ve takibi, gebelerin düzenli takibi, yüksek riskli gebeliklerin takibi, aşılama, yeni doğan topuk tarama programları ki az önce de öneminden bahsetmiştik. Bunlar birincil önleme çalışmaları olarak karşımızda.
İkincil önleme ise zeka geriliğine neden olabilecek bir durum varsa bunun erken tanı ve tedavisini içeriyor aslında. Nedir bunlar? Düşük doğum ağırlığı olan veya erken doğan bebekleri izlemek, tedavi edilebilir bozukluklar için yeni doğan taraması, riskli bebeklerin doğumdan itibaren gelişim testleri ile izlenmesi. Nedir bu riskli bebekler? Erken doğum, düşük doğum ağırlığı, doğumda oksijensiz kalma, beyne şant takılması gibi. Gelişimsel gecikmeleri erken tanıma ve erken müdahalesi, ailelerin bu konuda eğitilmesi. Peki üçüncül önleme dediğinde neyi anlamalıyız? Engelliği azaltma, sınırlama çalışmalarıdır aslında üçüncül önleme. Zeka geriliği olan çocuklar için eğitim, öğretim ve mesleki fırsatlar, kaynaştırma ve entegrasyon programları, zeka geriliği olan çocukların aileleri için destek programları üçüncül önleme programlarının içeriğidir arkadaşlar. Evet, dersimizin ikinci ünitesinin önemli noktalarını da bu şekilde toplamış olduk. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.